Aşağıdakilerden hangisi altmış sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından biri değildir? altmış sayısını aslında bölünmeyen bir sayı istiyor. Zaten ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen altmışımı yazdım. Bu şekilde ağaç dallarımı çıkarıyorum. Diyorum ki bire altmış. E, altmışa böldüm. Bir altmışı bire böldüm. altmışı sonucu sağ tarafa yazabilirim. ikiye böldüm otuz. üçe bölebilir miyim? Evet. üçe böldüm yirmi. dörde bölebilir miyim? Evet. dörde böldüm on beş. beşe bölebilir miyim? beşe böldüm on iki. altıya böldüm on. Peki başka var mıdır? Yoktur. altmışın tam bölenleri bunlardır. Hangisi değildir diyor. Bakıyorum üç var mı? Var. beş var mı? E, burada var. on iki var mı? Var. Ama on altımızı göremediğimiz için on altıyı cevap olarak işaretleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi iki yüz on sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından biri değildir? Yine aynı şekilde arkadaşlar iki yüz on sayımı yazdım. iki yüz onumu yazdım. E, mükemmel. E, diyorum ki iki yüz onu değerlendireyim. E, çizgimi çektim. bire iki yüz on. ikiye bölünebilir mi? Evet. ikiye böldüğümde yüz beş yaptı. Bakıyorum bir, tamam, şıklar daha yok bunlar. üçe bölebilir miyim? üçe bölebiliyorum. üçe böldüğümde yetmişi elde ettim. üç var mıymış? üç varmış. Eledik. dörde bölebilir miyim? Hayır. dörde bölünebilmesi için buranın dördün katı olması lazım. Son iki basamağı değil. beşe bölebilir miyim? Evet. beşe böldüm. beşe böldüğümde dört oldu. kırk beş elde ettim. Hayır, kırk iki elde ettim. Özür dilerim. kırk iki olacaktır. Peki. Burada bakıyorum şıklarda hayır yok. Devam ediyorum. altıya bölebilir miyim? iki ve üçe böldüysem altıya bölebilirim. altıya böldüğümde sonucumun ne olacaktır? on sekiz olacağı için üç koydum. on sekiz, otuz olacağı için beşi koydum. otuz beş. Var mı yok? yediye bölebilir miyim arkadaşlar? Hemen yediye böldüm. Çünkü ya zaten yedi kere üçten yirmi bir olacağı için otuzu yazdım. He, yedi var mıymış? Varmış. Bakın zaten sekiz kısmına bakıyoruz yok. dokuz kısmına bakıyoruz yok. ona bakıyoruz. on var. ona yirmi bir yapacaktır. on iki, on üç, on dört var mı? on dörtte var olacaktır. on dörde böldüğümde bir kere on dört olacak. altmış olacaktır. Şöyle. Tam bir kere var on dört. yetmiş olacaktır. Burası da beş oluyor. Tamamdır. E, on dörde on beş. E, arkadaşlar bakıyorum on dört var. Okey. E, yedi var. Okey ama dokuz yok. Zaten pratik olarak da şöyle yapabilirdiniz. Hızlı bir şekilde olabilmesi için. dokuza bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olacak. iki ile biri topladım üç. E, dokuzun katı olmadığı için direkt bu dokuza bölünmeyeceği için direkt dokuzu alabilirdiniz. Bu da pratik yoluydu.
yirmi sayısı pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kaçtır? Şimdi yirmi sayımızın pozitif tam sayı bölenlerini istiyor. Hemen yirmimi yazdım. Sonra aç dallarımı çıkarıyorum. Diyorum ki bire yirmi, ikiye on, üçe bölünmeyeceği için dörde böldüm, dörde beş. Başka var mıdır? Hayır, yoktur. Ben ne yapıyorum? Bunları topluyorum. yirmi artı on. Şöyle alt alta şurada toplayabilirim aslında. yirmi. Şöyle onu aldım. Artı on. Artı beş. Artı dört. Artı iki. Artı bir. Sonra bunları ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Tamamen toplayacağız. Şöyle topladım otuz, otuz beş, otuz dokuz, kırk ve kırk iki. O zaman cevabım da kırk iki olacaktır. Buna göre A yerine kaç farklı pozitif tam sayı yazılabilir? İşleminin sonucu pozitif bir tam sayıdır. Dikkat, bakın altını çizelim. Pozitif bir tam sayı. Yani sıfır olmayacak, eksiler olmayacak. Sadece bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidebilecek. Pozitif olan sayıları alacağız. E arkadaşlar ben diyorum ki on sekizi bir sayıya bölmüşüm ve pozitif bir sayı elde etmişim. O zaman diyeceğim ki on sekize tam bölünebilen bu sayılar. Yani aslında on sekizin bölenleri. E hemen diyorum ki on sekizi böleyim. bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı. <coughs> Pardon. Başka var mı? dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya. Zaten böldük. Peki on sekizi bire bölebilirim, üçe bölebilirim, ikiye bölebilirim, üçe bölebilirim, altıya bölebilirim, dokuza bölebilirim ve on sekize bölebilirim ki tam bir sayı çıksın, pozitif bir tam sayı çıksın. O zaman diyorum ki arkadaşlar şöyle on sekiz bölü a artı iki. E, sonucun bir olabilmesi için ben on sekizi ne yapmam gerekiyor? on sekize bölmem gerekiyor. E, on sekize bölebilmek istiyorsam da a'nın a değerinin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? on altı olması gerekiyor. Okey. Sonra diyorum ki iki y, yani sonuç iki olsaydı e, ne olacaktı? on sekizi dokuza bölmem gerekiyordu. E arkadaşlar o zaman ben on sekizi dokuza bölmek istiyorsam a'nın hangi değeri alması gerekiyor? E, yedi olması lazım değil mi? yedi, sekiz, dokuz. E, dokuza böleceğim iki elde etmek için. E, peki e, altı elde edebilmek istiyorsam, yani sonucu üç elde etmek istiyorsam, sonucun üç olduğunu buluyorsam altı kısmını yapmam lazım. altıya bölmem lazım. Buranın da altı olabilmesi için de arkadaşlar dört değerini verecektir. dört değerini vereceğiz. Sonra diyorum ki bu sayıyı on sekize böleyim, bir elde edeyim. Tamam mı? on sekize böleyim, bir elde edeyim. Yani burasının on sekiz olmasını. Pardon, özür dilerim. Sonucun on sekiz olduğuna bakıyorum. ikiye bire baktık, ikiye baktık, üçe baktık, altıya bakıyoruz. Eğer on sekizi altıya bölüp ya da on sekizi kaça bölersem altı elde etmiş olurum. on sekizi üçe bölmem lazım. O zaman A değerinin bir olduğunu görebiliyorum. Peki dokuz olabilmesi için kaça bölmem gerekiyor? ikiye bölmem gerekiyor. ikiye bölmem için de sıfır olması gerekiyor. sıfır alabilir mi? Hayır. Pozitif diyor. sıfır alamaz. Peki on sekiz olabilmesi için de bire bölmem lazım. E, A artı iki diyor. E, A'ya o zaman eksi bir vermem gerekiyor ki sonuç bir olsun. O yüzden de bu da olmayacaktır arkadaşlar. Yani kaç tane pozitif değer yazılabilir? on altı, yedi, dört ve bir olacaktır. Cevabım o zaman dört tanedir.
Aşağıdakilerden hangisi yetmiş sekiz sayısının asal sayı çarpanlarından biridir? Şimdi biz asal çarpan algoritmasından asal sayılarını bulabiliyorduk. Yani asal bölenlerini buluyorduk. Peki nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki şöyle yetmiş sekizimi yazayım. Asal çarpan algoritmamı da çizdim. ikiye bölmeye başlıyorum. En küçük asal çarpan kısmından ikiye böldüm. ikiye bölersem burası üç oldu. yedinin içinde iki üç kere var çünkü on sekiz altı otuz altı. Peki pardon otuz dokuz özür dilerim. Sonra bakıyorum bu ikiye bölünmediği için direkt üçe böleceğim. O zaman on üç olacaktır. on üçe bölmem gerekiyor bir. Yani benim on sekizimin asal çarpanları iki, üç ve on üçtür. O zaman bakıyorum hangisi yani asal çarpanlarından biridir diyorsa direkt C'yi işaretleyebilirim. yüz seksen sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Tamam. Ne yapalım? yüz sekseni yazalım mı? Hadi yüz sekseni yazalım. Çizgimi de çekiyorum. Direkt ona bölebilirsiniz aslında. Pratik kısmında sayıyı küçültebilmek için ona tam bölünebilir bu. ona böldüm gitti sıfıra. ikiye bölüyorum dokuz. üçe bölüyorum üç. üçe bölüyorum bir. Sonra diyorum ki şu onu da parçalayayım. Nasıl parçalayacağım arkadaşlar? iki çarpı beş diye. O zaman burası iki ile beş. iki çarpı beş oldu. Peki asal yani üslü ifade biçiminde göstereceğim için bunu şöyle düşünmem gerekiyor. E, ikiden kaç tane var? iki tane var. O zaman iki üzeri iki olacaktır. üçten kaç tane var? iki tane vardır. üç üzeri iki olacaktır. beşten kaç tane var? bir tane var. Hocam burada üzerlerinde bir şey yazmıyor. Arkadaşlar üzerlerinde bir şey yazmıyorsa bunlar bir tanedir demek. iki üzeri iki, üç üzeri iki, beş üzeri bir olacak. O zaman cevap da Adana olacaktır. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi elli dört kısmına bakıyoruz. Hemen ne dedik? elli dördümüzü yazalım arkadaşlar. Şöyle elli dördümü yazdım. ikiye bölüyorum. Şöyle iki, on dört olacağı için yedi. üçe bölüyorum. dokuz, üç. üçe bölüyorum. üç, bir. Peki diyorum ki ikiden kaç tane var? bir tane var. Okey. üçten kaç tane var? üç tane var. Okey. O zaman bu doğrudur. Hemen geldim doksana bakıyorum. doksanımı yazdım. Asal çarpan algoritmamı çizdim. Direkt ona bölebilirim. ona böleyim. Burası direkt dokuz olsun. E sonra üçe böleyim üç olsun. üçe böleyim bir olsun. Bunu da böyle parçalayabilirim. iki çarpı beş diye parçaladım. Peki bakıyorum. ikiden kaç tane var? bir tane var. Var mı? Okey. üçten kaç tane var? iki tane var. iki tane mi var? Evet. Okey. beşten bir tane var. Okey. O zaman bu da doğrudur. Gelelim yüz altmış sayımıza. Şimdi yüz altmış sayımızı yazdık. Şöyle çizgimi çektim. Tekrardan ona böleyim. Sıfırımı götüreyim. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Sonra bunu da ne yapıyorum? iki çarpı beş diye parçalıyorum. Şimdi kontrol edeyim. ona böldüm, ikiye böldüm. Tamam. bir, iki, üç, dört. iki üzeri dört zaten. Sıkıntı yok.
Tekrardan baktığımda. Peki sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane ikim var mı? Var. Bir tane beşim var mı? Var. O zaman cevabım, yani cevap olarak dediğim için, ya burası doğru olduğu için cevabı Deniz üç yüz olarak alırım. Peki neden üç yüz arkadaşlar? üç yüzü yazdım. Asal çarpan algoritmamı çizdim. Bu nasıl alka? Yamuk yumuk çizdim. İlk bölüyorum. Direkt mesela yüze bölebilirsiniz ama şöyle ona böleyim ki işimi kolaylaştırsın. Sonra ikiye böleyim on beş. Sonra üçe böleyim üç. Pardon beş. Sonra beşe böleyim bir. Sonra bunu yine iki çarpı beş diye parçalayabilirim. Sayıyorum. ikiden kaç tane var? iki tane var. Burada var mı iki tane? Var. Doğru. beşten kaç tane var? bir, iki tane var. beşten iki tane mi var? Doğru. üçten kaç tane var? bir tane var. Ama burada iki tane olmuş. O yüzden cevap Denizli oluyor. bin beş yüz. Hmm. bin beş yüzü bu şekilde üslü ifade şeklinde parçalamışız. Buna demişiz ki A artı B artı C kaçtır demişiz. E tamam bakalım. E arkadaşlar bin beş yüzüncümüzü, bin beş yüzcüğümüzü şöyle yazalım. bin beş yüzümüzü yazdık. Asal çarpan algoritmamı, asal çarpan algoritma çizgimi de çekiyorum. Sonra bölmeye başlıyorum. Bak direkt ona bölebilirim. ona bölelim mi? Şu sıfırı götürelim. Hatta yüze bölelim. Değil mi? Şu da gidebiliriz yani. Sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar üçe böldüm. Şurası beş. Sonra beşe bölüyorum. Şurası bir. Bir kere şurada anlaşalım. Burası iki çarpı elli. Şöyle düşünün. iki çarpı hatta dört çarpı yirmi beş diye yazabiliriz burayı. Neden? Çünkü bir ikinin katı kuvveti biri beşin kuvveti olacağı şekilde e ben dördü de burada parçalayayım. Şöyle yazayım hatta iki, iki. E beşi de şöyle yazabilirim. beş, beş şeklinde yazabilirim. Arkadaşlar üçten kaç tane var burada? bir tane var değil mi? bir tane üçüm var. O zaman B'nin değeri bir. ikiden kaç tane var? iki tane var. O zaman A'nın değeri iki. Peki beşten kaç tane var? bir, iki, üç tane var. O zaman C'nin değeri üç. E zaten gelip yerine yerleştiriyoruz. A iki, B bir, C üç. Bunları da topladığımda iki artı birden üç gelecektir. E, üç de eklersem altı olacaktır. O yüzden cevabım bol oluyor. Aşağıdaki sayılardan hangisinin farklı asal çarpanlarının toplamı on değildir? Farklı asal çarpanları diyor, bak dikkat. E, otuza bakalım. E, direkt ona bölebiliriz. ona böldüm. E, burayı da üçe bölersem bir yapar. E, bunu da şöyle düşünün. iki çarpı beş yaparım. Sonra bunları toplarım. üç artı ikiden beş artı beş daha on. Yapabilir mi? Yapar. Hiç sıkıntı değil. otuz oluyor. Sonra altmış üçe bakıyorum arkadaşlar. Çizgimi çektim. üçe böleyim. yirmi bir. üçe böleyim. yedi. yediye böleyim bir. Şimdi farklı dediği için üçü bir kere alacağım. Yani üç ile yediyi almam gerekiyor. E, yedi artı üçten de kaç elde edeceğim? on elde edeceğim. Bu da doğru olabilir.
Sonrasında gelip yüz kırk yediye bakıyorum. yüz kırk yedi, yedi, sekiz, on, on iki. üçe bölünebiliyor. Tamam. yüz kırk yedi. yüz yetmiş ne ya? yüz kırk yedi. Çizgimi çektim. Problem yok. üçe böleyim. Ee, burası dört olacaktır. on iki, yirmi yedi olacağı için dokuz, kırk dokuz. Sonra yediye bölüyorum. yedi. yediye bölüyorum bir. Farklı dedikleri için yedi ile üçü toplamam gerekecektir. yedi artı üçten de onu elde edeceğim. Bunda da olur. Peki iki yüz on neden olmuyor? Bakalım iki yüz on neden olmuyor? iki yüz onumu yazdım. Direkt ona bölebilirim. sıfırı götüreyim. Sonra üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Bunu da nasıl parçalayacağım? iki çarpı beş diye parçalayacağım. Arkadaşlar iki var, beş var, üç var, yedi var, var da var. E ben bunları toplarsam zaten on yedi yapmıyor mu? üç burada var, iki burada var, beş. beş daha on, on yedi yapıyor. Toplam on yedi oluyor. E bana on lazım. O zaman cevap Denizli olur. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demişiz. Hmm. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere A üzere, yani A eşittir üç x artı beş y. üç x, üç x artı beş y ne ya? üç x, üç üzeri x çarpı beş üzeri y. Kafa gitti. Arkadaşlar buraya baktığımızda A sayımıza bakacağız. Sadece üç ve beş bölenini bulacağız. Tamam mı? E bakıyorum üç ve beş sadece. E çünkü ben on beşi yazdığımda e, üçe bölüyorum. E beş, e beşe bölüyorum bir. Ben bunu nasıl yazarım arkadaşlar? üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir olur. X ve Y bir bir olabilir. Sıkıntı vermiyor. Yok. O zaman bu olacaktır. E kırk beşe bakıyorum. E kırk beş dokuza da bölünebiliyor. üçe de bölünebiliyor. beşe de bölünebiliyor. Sıkıntı yok. üç ve beşe bölünebiliyor. Bu da kırk beşte olacaktır. Peki yazalım kırk beşimize. üçe bölüyorum on beş. üçe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Bunu nasıl yazabilirim? üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Sadece ama sadece üç ve beş böleni var mı? Var. O zaman bu da olabilir. altmış olamaz zaten. Neden olamaz? Çünkü direkt görüyorum ki sonu sıfır, sonu sıfır ise ikiye kesinlikle bölünebilir. O yüzden direkt altmış değil. Yani şıklardan zaten baktın, sen ikiye bölünemiyor kuralını biliyorsun. altmışın ikiye bölünebildiğini gördün. Direkt ikiye, yani altmışı cevaplayabilirsin. Bu şekilde alış daha güzel olur. Peki şöyle yapıyoruz. altmışı ikiye böldüm. otuz, ikiye böldüm. on beş, üçe böldüm. beş, beşe böldüm bir. E şuraya baktığımızda arkadaşlar iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir yapıyor. Şıklarda da zaten bunu istemiyor. Yani altmışı ikiye bölünebilmeyi istemediği için cevabı C olarak işaretleyebiliyoruz. Asal çarpanları beş ve yedi olan üç basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Hmm.
Şimdi asal çarpanları beş ve yedi olacak. Sadece dikkat edin. Ve üç basamaklı olması gerekiyor. E ben şıklardan giderim. Bak mesela şuradan da eleme yapabilirsiniz direkt. Nasıl olacak? beş ve yedi olduğu için e, bu ikiye bölünebiliyor. Gitti. E, bakıyorum bu da ikiye bölünebiliyor. Gitti. E zaten en küçük doğal sayı sorduğu için direkt yüz beşten başla. Büyük sayı deseydi, en büyüğünü deseydi ya büyük olanı sorsaydı yetmiş beşten başlardın. Ama yüz beş küçük olduğu için yüz beşe bakalım. Şimdi yüz beşimi yazıyorum. Sonra üçe bölüyorum. Burası üç, otuz beş. Sonra beşe bölüyorum. Burası yedi, yediye bölüyorum bir. Diyor ki adam bana sadece beş ve yedi diyor. E bakıyorum burada bir üç var. Bu üç ne alaka yahu diyorum. <laughs> O yüzden bunu eliyorum. Bu bende değil diyorum. E kaldı sadece yetmiş, yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş için de hemen yazıyorum ve yüz yetmiş beşime bakıyorum. yüz yetmiş beşimi yazdım. Bölüyorum. E, ilk önce beşe böleyim arkadaşlar bunu. üç kere beşten on beş yapacak. Burası o zaman otuz beş mi yapıyor? Tamam. on beş. yirmi beş var. Buradan beşi yakaladım. otuz beş sonra beşe bölüyorum. yedi. yediye bölüyorum bir. E bakıyorum beş ve yedi bölümünün olduğunu görebiliyorum sadece. Cevap o zaman yüz yetmiş beş. Bülent, ya buna göre Bülent'in okul numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bülent'in okul numarasını bulacağız bak. Okul numarasından bahsetmiş. Peki bulalım Bülent'in okul numarasını. Bülent'in okul numarasının asal çarpanlarının en küçüğü üç, en büyüğü on birdir. Tamam, on birden yani üç ve on bir ikiye bölünemeyecek. Bak bu, bu sefer bunu anladık. ikiye bölünmemesi gerekiyor. Çünkü en küçüğü üç diyor. E, kabak gibi ortada değil mi A? A şıkkına bakıyorum ikiye bölünebilir. Ne işim var abi benim iki ile bölünme kısmında? Peki e, bakıyorum burası da aslında yani tek tek değerlendirme yaptığımızda burayı zaten daha e, yani sürekli yüz beş çıkıyor karşımıza. Bir kere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sürekli yüz beş çıkar. yüz beşi bilmeye çalışın. yüz beşi yazdım tekrardan. üçe böldüm. Burası üç, otuz beş yaptı. beşe böldüm. yedi yaptı. yediye yaptım bir. E şimdi bakıyorum ben. Bana demiş ki en büyüğü de on bir olacak. Burada on bir göremiyorum ki. Yok on bir. Gitti. Sonra yüz kırk yediye bakıyorum. yüz kırk yediyi yedi, sekiz, on iki. üçe bölebilirim. Tamam, üçe böleyim. üçe bölersem on iki olacağı için dört, yirmi yedi, dokuz, kırk dokuz, e, yedi, yedi, yedi oldu. E bakıyorum üç, yedi var. Arkadaşlar bu olur mu? on bir olması lazım. Bu da gitti. Cevabım Denizli. Peki neden Denizli? Hemen Denizli'yi inceliyoruz. yüz altmış beşimi yazdım. Direkt üçe bölebilir miyim? beş, altı, altı, on iki bölebilirim. Sıkıntı yok. üçe böleyim. Burası dört olsun, on iki olsun. Hatta beş bile yapabiliriz. Evet, on beş olabilmesi için beş yaptım. on beş, on beş, beş, elli beş. elli beşi beşe böldüm. on bir, on bir, on bire böldüm bir. En küçüğüm üç, en büyüğüm on bir oldu mu? Oldu. Kural tamamdır. O zaman cevabı Denizli olarak işaretleyebilirim.
Buna göre Gökçe'nin aklından tuttuğu sayı en az kaçtır? En azını sormuş. Okey. Gökçe'nin aklından tuttuğu sayının asal çarpanlarının toplamı on dörttür. Bak asal çarpanların toplamı on dörttür. En azını soruyor. E, küçükten başlayalım. Peki otuz üçü ne yapıyorum? üçe böldüm. on bir, on bir, on bire böldüm bir. E, bunları topladım. on bir ile üçü toplarsam kaç yapar? Bak zaten diyor ki sayının asal çarpanlarının toplamı on dörttür diyor. E ben otuz üçün asal çarpanlarına baktım. E, on dört yapıyor. On, tamam. E, cevap Adana. Sıkıntı var mı? Yok. altmış altıya bakalım. altmış altıyı direkt üçe böleyim yirmi iki. ikiye böleyim on bir. on bir. Çok ne olmadı. yetmişe bakalım. Direkt yediye böleyim on. ikiye böleyim beş. beşe böleyim bir. Bunları topladığımda tam tamına yedi, sekiz, dokuz, on, on dört yapıyor burası. Bu da on. Bu da oldu. Ama bana en küçüğünü sorduğu için cevap direkt Adana olarak işaretleyebiliyorum. Problem yok. A sayısının asal çarpanlar algoritması yukarıda verilmiştir. B artı D'yi sormuşuz. Yani buradaki B artı D'yi nasıl bulacağız? Bakalım. Bakın buradaki taktik şudur arkadaşlar. Diyorum ki ben E'yi beşe bölmüşüm, bir bulmuşum. Evet, tamam, o zaman E'yi ben beş olarak bulabilirim. Çaprazlama çarpıyorsun. beş ile de üçü çarparak D'yi buluyorsun on beş. on beş ile üçü çarparak C'yi buluyorsun kırk beş. kırk beş ile ikiyi kırk beş ile ikiyi çarparak B'yi buluyorsun doksan. doksan ile ikiyi çarparak A'yı buluyorsun yüz seksen. Hmm. Bana ne demiş? B artı D'yi sormuş. B kaç? doksan. doksan artı D'miz kaç? on beş. O zaman bunun sonucu da ne olacaktır arkadaşlar? yüz beş olur. Cevap bol olacaktır. X, Y ve Z birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere A kısmına baktığımda x kare çarpı y'nin birinci kuvveti çarpı z'nin üçüncü kuvveti şeklinde yazılabilen en küçük A doğal sayısı kaçtır? Peki burada ne yapacağız? Burada tabii ki arkadaşlar şıklardan gideceğiz. En küçük dediği için bana A'dan başlayalım. Peki A'yı deniyorum. üç yüz altmışı yazdım. Çizdim çizgimi. ona bölüyorum, sıfırı götürdüm. üçe böleyim on iki. üçe böleyim dört. ikiye böleyim iki. ikiye böleyim bir. Şimdi burada bakıyorum. Bunu da iki çarpı beş diye parçaladım. Sonra diyorum ki hmm, iki, iki, iki kaç tane var? üç tane var. Yani iki üzeri üç çarpı üçten kaç tane var? iki tane var. üç üzeri iki çarpı beşten kaç tane var? bir tane var. beş üzeri bir. Hmm. Baktığımda Arkadaşlar en küçük A doğal sayısı demiş ya. <clears throat> X, Y ve Z birbirinden farklı mı şu an? Evet, farklı. Problem yok. Şimdi X'in hangi sayı olduğunu söylememiş. Doğru mu? Yani bu sonuçta iki kuvveti olan bir sayı olabilir ya. Mesela üç olabilir bu. Olur. E beşin birinci kuvveti dediği için Y beş olabilir. E, ikinin üçüncü kuvvetine bakıyorum. E, o zaman Z de iki olabilir. Oldu mu en küçük A doğal sayısı? Oldu tabii ki yahu. O zaman cevabım Adana olacaktır. Direkt değerlerine bakmaya gerek yok. A ve B bir ve eksi birden farklı tam sayılardır. altı yüz bölü A üzeri x çarpı B üzeri y işleminin sonucu bir tam sayı olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi A ve B bir ve eksi birden farklı tam sayılarmış. Dikkat! A ve B'ye dikkat edeceğiz. Tamam. Bu sonucun tam sayı olduğunu biliyorum. altı yüzü şu şekilde ifade edebilirim aslında. O zaman altı yüzü şöyle bölsem. E, direkt ona böleyim gitsin. ikiye böleyim otuz, ikiye böleyim on beş, üçe böleyim beş ve beşe böleyim bir. Sonra şunu iki çarpı beş diye şu şekilde ifade edebilirim. ikiden kaç tane var? üç tane var. iki üzeri üç çarpı beşten kaç tane var? iki tane var. beş üzeri iki, üç üzeri bir. Şimdi sonucu bir tam sayı olduğuna göre en büyük değer kaçtır? X artı y'nin en büyük değerini sormuş. Arkadaşlar altı yüzü tam bölebilecek kısma baktığımızda, tam bölünebilecek kısma baktığımızda şu ifadeyi söylüyorum. Yani şöyle bir şey olabilir mi? altı yüz bölü iki üzeri üç çarpı beş üzeri y olabilir mi? Tam bölünür mü? Evet, tam bölüyorum. Sonuçta bu ikisi tam bölünebiliyorsa okey. En büyük değeri de bana sorduğu için en büyük kısımları alıyorum. Yani iki üzeri üç ile beş üzeri ikiyi alayım ki en azından şunlar en büyük olsun. E o zaman arkadaşlar bu ikisini toplarsam üç artı ikiden de kaç elde edeceğim? beş elde edeceğim. O zaman cevabım da C olacaktır.